Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son yoğun bir elektrik sıkıntısı çekiyorduk. Şurada balıklarımız gelmişti. Buraya böyle bir yemek odası attık ama çalışmıyor zaten. Buraya da bir hayvanlar için bir oda atacaktım. Bu bölüm aslında hayvancılık yapıp biraz kömür çıkarttırmaya çalışacaktım. Nerede o? Şu yaratıklardan. Ama birinin hayvancılık özelliğinin geliştirilmesi gerekiyormuş. Dur bakayım. Şimdi bizde hayvancılığına verdiğim birisi var mı? Herkesi de belli bir şeylere vermişim ama net bir özelliği yok kimsenin. Bir tek bu süper kazıcı. Ha, hayvancılığa veriyordum birini. Veriyordum. Dur bakayım kimdi o? Hatta hayvancılığına verebilmek için tarımını arttırmıştı. Ölmüş herhalde o. İrkottu galiba. Neyse, birisinin şu makinalarda şuna geçmesi gerekiyor abi. Parnex, buna geçiyorsun sen. Tamam mı? Mertçe. Mertçe kazısı var. Araştırmada da var. Kazıda zaten bir kişi var. Gamze'yi yemek pişirmeye verecektim de o bir dursun. Mertçe'yi araştırmaya bir kere daha veriyorum. Şu anda moral olarak bir sıkıntımız yok çünkü. Bu bölüm kazacağım abi. Fütursuzca kazacağız. Kömürü bulacağız. Şu makinenin burada durmasını istemiyorum. Buraya başka bir makine gelecek. O yüzden kardeşim kusura bakma, seni yıkalım bir. Bunu da sökün. Buraları kazıyoruz ya, buraya götüreceğiz. Şunu denemek için atmıştım. E, bu başarılı oldu. Ha dur bakayım, şurada bir boru patlamış mı ya? Şurayı bir yere kazdığım için bir boru patlamış falan demişsiniz. Okuyunca dedim aman aman. Ama oraya ha buradan hiçbir şey patlamış mı ya burada? Patlamış. Şunu şuraya <laughs> bağlanması gerekiyordu. Buralara su gelmiyor ama kirli su gidiyor galiba. Şu boruları yaparsalar aynen tamam. Elektrik konusunda peki orada bir sıkıntı var mı? Elektrikte de şurası var ya. Burada patlamış. Ha buraya zaten hiç elektrik gitmiyordu yani. O yüzden bu çalışmıyordu. Şuraya at. Bunlara şu anda gerek yok o kadar. Dursun. Şu lapalardan lapalarız, tamam mı? Şimdi abi şu bataryayı yıkacağım. Onu yıkacağım. Şimdilik koşturuyorlar, elektrik sağlıyorlar diye bir şey demiyorum ama. Çünkü nerede benim o yapmam gereken, dur bakayım lan şuralara. Bak dediğim şey buydu. Geçen bölüm diyordum ya, oksijen tankı var. Ekosistem kontrol noktası. Bunlara böyle gidip de buradan kendilerini şarj edip ondan sonra karbondioksitli ortamda dolaşabiliyorlar sanırım. Ama şu anda onun sırası değil. Şu anda şu yalıtımlı karoyu bir öğrenin bakayım ya. Bu da bak, bu da mantıklı bir şey. Buna demişsiniz ki böyle suyu, bunu bir suya bağla. Tamam mı? Yanında kum dönüştürücüsüyle kirli suyu temize dönüştürsün. Bu kirli suyu versin. O dönüştürüp temizi buna versin. Böyle bir devir daim yapsın diye. İnanılmaz mantıklı geldi bana. Onu nasıl yaptığımı çözdüğümde bunu kesin yapacağım. Şimdilik e, şu makineyi yıkın demiş miydim ben? Makineyi yıkın yıkın. Kazacağız abi. Şuralarda kömür var. Burada kömüre gideceğiz. Yani gitmeden önce sadece şey yapmak istiyorum. Bunu şimdi biz otomasyon kablosuyla bağladık ya. Buna bir tane çip taktığımızda bu altı yüz watt değil dokuz yüz watt üretmeye başlıyormuş. Yani benim çok büyük e, işimi görür. Yani dayanırım yani bir yerleri kazıp yeni bir şeyler öğrenene kadar. Onu yıktırdık. Onu şimdi tekrar inşa etmem lazım da boş yerlere inşa ediyorum ya. Neredeydi o, istasyonlarda mıydı? Çünkü şu şunu atacağım. İşlenmiş metal istiyor benden. İşlenmiş metali de... Oğlum daha yeni yıktırdığım şey nerede lan? Ha şu. Şuraya bir tane atın bakayım. Metal cevheri bitiyor ya. Benim burayı kazmam lazım artık. Şimdi biraz dayanacağız abi. Biraz dayanacağız. Bu tarafa gidiyoruz. Benim aşağıya da gitmem lazım şu anda karbondioksit için ama karbondioksit aşağı çöksün diye gidemedik. Şu çalışsa, şuradaki su bir gitse buraları kazacağım. Bir de burada balçık var. Bu balçıklığı kazdığım zaman mı virüs bulaşıyor, buraya geldiğim zaman mı?
Acaba? Şurada bak gayzer var. Bu gayzeri daha sonra elektrik için kullanırız. İleriye dönük abi. Planlar ileriye dönük. Yani yok olmayacağımı düşünüyorum şu anda. Umudumuz var. Şimdi hocam buraları kazın. Şuraları kaz da şu metale bir ulaştır beni. Şurada da kömürler var da buraya gidemiyoruz. Dur bakayım bir şey gelmiş. Ne gelmiş ya? Kömür getir bana ya. Pip yumurtası getirmiş. Saldırgan olmayan yaratık diyor. üç güç veriyormuş. Tedarik ve temizleme için bir de doktorluk veririm diyor. Artı on doktorluk diyor. Güç ve kazı diyor da hocam ben yumurta almak zorundayım şu anda. Yeni üye alamam yani. Daha kendimize bakamıyoruz. Buraları kazın ya. Buralara birazcık oksijen biraz yukarı çıkacak ama. Aa bu ne böyle ya? Abi koşup da şunu elektrik sağlayabiliyorlar. Buradan hemen hemen bunu arttır ya. Bundan beş tane yapın. Hapşırma öyle. Bakır cevherleri geliyor güzel. Bak burada kömür var. Şu anda almıyorum bu kömürleri. Yetersiz oksijen, oksijen diyor. Biliyoruz yetersiz oksijen var. Şuna bakar mısın ya? Acaba şuraya kadar yürüyebilirler mi? Gelebilir mi nefesini tutarak? Yalıtımlı kara öğrenilmiş. Buzlu fan. Isının küçük bir miktarını dağıtmak için buz kullanır diyor. Oda ısıtıcı, buz yapıcı. Ya bir de bak sıcaklık var ya bak mesela burada bir sıcaklık var. Ben buraları kazdığımda buralar sıcak oluyor değil mi? Yani bu sıcaklık böyle yayılıp gitmiyor yani. Umarım gitmiyordur. Şuraya gelin bir tane ekin kutusu koyun bakayım şuraya. Gelebiliyorsanız. Buna da bizim şu oksijen bitkisini ekin. Burada hayatı boyunca çalışır o. Bunu dövüyor musunuz ya? Bunu dövmeniz lazım ama. Oksijen üreten bir tane şey var bizde. Şuna bağlamadım elektriği de buna da bağlayalım bari ya. Şurayı yaparsanız bağlanıyor zaten. Benden bir araştırma seçmemi istiyor da. Dur bakayım ya. Şu geliştirilmiş havalandırmayı bir araştırın bakalım. Karbondioksit yükseliyor abi. Bizim şuralara doğru da kazarak gitmemiz lazım. Şöyle bir kazın bakayım ya şuralara. Neredeydi o balçık? Balçık tam buradaymış. Balçığa gelmeden kazalım. Şurada suları da şöyle götürelim şuralara. Yanlara doğru da gideceğim. Şu taraflara doğru da gideceğim. Bu kapıları da açık tutunca bir şey olmuyor değil mi ya? Kapılar açık abi. Odalarınki kapalı olsun hadi. Belki ağlarlar zırlarlar. Heh, bunu atabiliyorum. Güzel. Bak şimdi bu. Şuraya bir gelsen. Abi kömür mü buldunuz? Bunu hemen çalıştırmışsınız ya. Şuradan <laughs> kömür kazdık belli ki. Burada çok az da olsa kömür var. Bende şu anda sıfır kilo var. Çiğ yumurtam var ya üç bin yedi yüz elli gram. Yemek biti bol bol var. Şunu yapın şunu. Bak batarya şu anda dolduğu zaman bu duracak değil mi? Güzel güzel işte böyle işte böyle. Bu batarya peki neye şu anda elektrik sağlıyor? Benim her yere elektrik gitmiyor çünkü. Hmm. Şu makineye falan sağlıyor bak. Bu makine çalışıyor. Şu hava geçişli karolardan da şuralara atalım şöyle. Bu aşağıya da hava geçsin. Oğlum bu makine bak burada durdu şu anda su yok diye. Şu suları illa elle süpüreceğiz mi ya? Neyse bunları süpürürüm ben. Şuradan boşaltırım sonra bir ara. Burası da iyi dolmuş ha. Sen çalışıyorsun güzel. Keşke senden beş altı tane daha olsa. Şimdi kardeşim buraya işlenmiş metal diyoruz. Bak buraya gelip bundan bir tane çip üretip çipi buna takacaklar. Teslim etti elli kilo bakırı. Sonra bu daha güçlü dönmeye başlayacak. Bu yemek lapalayıcıya elektriği vereyim bari artık. Bağlayın elektriği. Şu dolaba da elektriği versem mi ya? O kadar yemeğim yok ama ver hadi. Güzel, çipi ürettin mi şimdi? Çipi aldın. Aynen. Buna takıyor şu anda çipi. Bu bizim için önemliydi. Artık bundan sonra şuradaki kömürü kazabiliriz bak. Şuraları kaz. Acaba gelsem bak tam şuraya şöyle kazsam bütün su aşağı dolsa aşağılara aksa her yere. Serinin sonu mu oluyor yani? Dibe doğru gittikçe oradan petrol bulunuyormuş da biz şunlar varken dibe nasıl gideceğiz işte. Burayı güzel ama burayı iyi hallettik yani. Buralar kazılabilir bir hale geldi. Hatta güç konusunda Şu yok mu lan burada kablo? Heh, şunları yıkabiliriz abi. Tesisat konusunda da burada boru vardır kesin. Bu boruları da yıkın. Şu üsttekini yıkma ama, tamam mı? Şunu. İyi, onu zaten yıkmıyor. Bu niye çalışmıyor ya şimdi? Buna elektrik mi gelmiyor? Elektrik geliyor abi sana. Borulardan yana bir sıkıntı var değil mi ya? Ortak boru mu kullanıyordunuz lan siz? Aynen öyle. Yok bu ortak değil de şunu kullanıyordu, şunu. Bunu kullanmıyordu ya. Dur bakayım. Her şeyi pompayı kullanıyordu ya. Şu buna su getiriyordu aynen. Oradan buna su geliyordu. Bu çıkışı buraya veriyordu. Bunu sakın buraya verme çıkışını. Sana daha sonra döneceğiz abi. Sana daha sonra döneceğiz. Şimdi az biraz işimiz var. Şunu da yıkın. Elektrik konusunda şu anda fena değiliz gibi. Buradan bit somonu üret diyorum. Sen niye üretmiyorsun? Niye üretmiyor ya bu? Ha, zaten altta var diye mi? Onları şuraya götürün o zaman ya. Daha buralara kazacaklar da. Şöyle kazın şuraları full ya. Aman aman burada ne var? Havada bir şey var ya. Çiçek kokusu varmış abi. Bizden bir kişi sanki çiçeğe karşı, polene karşı alerjisi vardı. O dikkatli olsun. Burada niye çiçek kokusu var ya? Burada tüy çiçeği mi vardı da? Hmm, bak burada varmış. Şu anda kömürüm var dört yüz kilo. Bu zaten fullde şu anda. Şu bataryayı yıka, yıksam mı diyecektim de gerek yok ya. Şu anda fazla fazla işimizi görüyor. Bu yemekleri niye şuraya götürmüyorsunuz ya? Alerjisi tuttu bak. Etrafı mikropluyor ya alerjisi yüzünden. Her yere hapşura hapşura gidiyor abi. Ne yapacağız, bunun alerjisi var diye şunu sökeceğiz mi yani? Sök abi, ne yapalım? Evet bakalım bakalım. Küreyen fare yumurtası. dört bilim dört hayvan dört aşçı üç inşaat dokuz hayvan gibi şeyler gelmiş. Ama biz bu şunu alalım. Hep de alıyorum ha artık. Belki de almamamız gerekiyordur, bilemem. Havalandırmaya yeni gaz şeyleri gelmiş. Bunlar ne, hiçbir fikrimiz yok tabi de. Yeteneklerden ya hayvancılığı olan birisinin olmaması kötü oldu ya. Biz hayvancılık yapmak istiyorduk. Tarımını araştırdığım kimse yok mu ya? Tarımı olan kişi de ölmüş herhalde. Bana bir altıncı kişi gerekebilir. Vallahi bu Gamze'yi tarımı oradan hayvanla versem eksi yer. Ama hayvancılığı olmuş olur. Birinin hayvancılık yapması lazım. O yüzden senin yeteneğini şu anda dur duraklattırıyorum. Arif'in bir yeteneği gelmiş. O da burayı fulllemiş zaten. O yüzden inşaatı öğrensin. Şunları bir inşa edin de bir aşağı doğru gidelim ya. Güzel, oksijen fena değil. Şuraya biraz çöktü. Burada var. Çoğu noktada oksijenimiz var ya. Bu çalışmamasına rağmen. Bunu çalıştırıp işte bunu bir döngüye soksam çok güzel olabilir. <laughs> Balıklar nasılsınız? Buraya da bir tane şeyden kurayım. Nerede o? Şu boşaltıcı aynen. Buraya atıyoruz ama buna zemin mi lazım? Yanlış inşaat yeri. Buraya bir tane karo koyun o zaman. Kömürüm bin üç yüz kiloya çıktı tertemiz. Bir anda düzeldik ya elektrik gelince. Artık buradan mesela lapa kızartması yapacak mısınız? Yok, lapa kızartması değil, dur. Neydi o? Yemek bitiri aynen, turşu. Bundan yapmışsınız hatta ya. Turşuluk yemek var bak, yedi bin iki yüz. Oo, pişiriyor pişiriyor, güzel. Yemek konusu da birazcık çözüldü gibi. Şuralara inmeleri lazım. Kaynak bulmamız lazım. Biz kaynaksız kalıyoruz. Şuralarda kömür var zaten bak, burada da var. Burada ne varmış ya? Klor. Hmm, güzel bak, buraları full kazdırıyorum abi. Kömürlere ulaşıyorum şu anda. Şimdi araştırmaya gelelim. Fosil yakıtlar diyor. Biz daha oralarda yokuz. Sıvı süzgeci işte bu. Bunu bir araştır bakalım. Şuradan da arada işlenmiş metal yapın. Buraya full sıfırdan bir oda atacak şeye seviyeye gelmiş burası, güzel. Zeminini bir atayım şuranı şöyle. Evet bunu abi sıvı seçiyoruz ama sadece temiz su. Temiz su varsa gelin buradan boşaltın. Abi boruyu niye parçalıyorsunuz ya? Boruyu seçmiyorum ben. Merdiveni parçalasınlar istiyorum. Boru da gidiyor arada. Acaba şunu nasıl bir döngüye sokabilirim ya? Şu anda sadece birinin skill puanını vermedin diyor. Onun haricinde her şey tıkırında diyor. Öyle tabi.
Aa düşürdü lan. Şuradan temiz su almıştı bundan. Yürürken düşürdü, aşağıya düştü bak. Şurada duruyor. Bir damacana su. Buradan ne için su çekiyor be? Şuna doldurmak için mi? Nereye gidiyor? Hmm, bunlar suyla mı çalışıyormuş? <laughs> Burada koşturuyorlar hala da, koşun. Her türlü elektrik lazım. Burada tamam tamam tertemiz ya. Bunlar hep kazılmış. Karbondioksit ne durumda? Tertemiz bir durumda abi. İyice aşağılara çökmüş. Burada toprak var. Kömür az ya. Nötronyum falan abi. Neler neler. Şimdi araştırma ne durumda? Bitti sayılır diyorsun. Güzel. Döv orayı, döv döv döv. Şunu deneyeceğim ya. Tam şurada bir döngüye sokabilirsem deneyeceğim. Onun boyutunu görmem lazım. Burada da ne güzel mikrop yok, bir şey yok ya. Isı var mı burada? Isı da az var. Burada su var işte ya. Şu su bir gitse şuradan. O suyu da mı buraya pompalayacağım abi? Burası da yani şuraya kadar falan dolar o zaman ya. Dolsun, çok sıkıntı değil de. Baksana burada su vardı, temizledik geçtik yani. Şunları niye kazmıyorlar? Buraya ulaşamıyorlar çünkü. Buraya nereden ulaşacaklar da kazacak. Kömürün bin yedi yüz gayet iyi. Bak işlemeye şimdi geldim abi. Balçığı, balçığı yosunu işler. Ha, balçık şunlar değil mi? Bunlar virüslü oluyor ama. Keresteyi etanole işler diyor. Kum kullanarak kirli sudan temiz su üretir. Bak bu. Su giriş çıkışı istiyor şimdi, tamam mı? Hmm, biraz büyük bir alan istiyor abi. Tam şu aşağıya mı kursam acaba? Çok güzel olur biliyor musun atabilirsem. Yani bak bunu attım ben buraya diyelim. Böyle bir göstermelik. Ondan sonra tesisattan. Şimdi bu kirli su istiyor ya. Bu da kirli su çıkarıyor. Bunu çevirip buna alacağım. Bu çıkan temiz suyu da çevirip bunu alacağım. Ama bunu ilk su nereden gelecek işte? İlk suyu pompalayıp kirli suyu. Ondan sonra temizliği şuradan borusunu yıkıversem sonra kendi kendine böyle durmadan döndürebilecek mi yani? Öyle bir döngüye giriyorsa şunları yıkarım ben. Bunları atarım abi on tane aşağıya. Bas oksijen ürettiririm yani. Ama kum istiyor değil mi? Bende ne kadar kum varmış? Dur bakalım. altmış bir ton kum var abi bende. İyi gibi yani. Bunu deneyeceğim. Şunu o yüzden önce bir yıkmam lazım. Aşağıya çünkü deneyeceğim. Aşağıya gelin. Ee, şuraları kazın şöyle. Şuradan karo ver. Tamam mı? Buraya da bir oda inşa edelim. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Onu yıktığınızda şuraya kazmanız lazım. Birileri gelmiş. Bir bakalım. Kayganbaz lavrı larvası diye bir şey gelmiş. Yapış yapış küçük bir kayganbaz larvası. Bir gün o yetişkin bir kayganbaz haline büyüyecek diyor. Artı dokuz güç, artı yedi yaratıcılık ama adam alamıyorum. Bakır vereyim sana diyor. Ha, bakır olur ya. dört yüz kilo bakır ver. Şuradan ben bakırı da seçeyim. Bakırımı da görmek istiyorum. Ha, bu direkt bana bakır dedi. İşlenmiş bakır verdi yani. İşlenmiş metalden verdi. Güzel. Turşum var mı benim şu anda? Yemek bitim var. Turşuları yediniz mi lan? Yapın hadi buradan turşu. Şuradan da bit somonu yapın. Bina kaynaklara sahip değil diyor. Bit somonu mu yok? Allah Allah. Hiçbir araştırma odağı seçilmedi diyor ya. Seçelim. Hayvancılıkta beni bir ilerlet. Diğer bölüm hayvancılığa giriş. Buradaki oda atılıyor mu? Atılıyor. Şuraya ben sulayın demiştim. Sulamışlar. Burada gübreler varmış abi. Gübreleri de kaz. Şimdi buralar kazılmış gibi. Oksijene oksijen pas giderici ve elektrolizör gelmiş. Suyu oksijene ve hidrojene çevirir. Bu da pası oksijene ve klora çeviriyormuş. Buradan geri çıkabiliyor musun sen? İndin ya aşağı. Şuradan tırmanabiliyor ha, enteresan. Ha, orada nefeslenebiliyor musun? Güzel. Şimdi hocam burada boyutuna bir bakayım ben onların. Bak kum süzgeci var, tamam mı? Bu biraz büyük ya. Kum süzgeci var. Ondan sonra oksijen olarak da bundan var. Bundan şu köşeye atsam. Buna yukarıdan elektrik gelecek bir. Temiz su, kirli su yapacağım. Temiz suyu getireceğim buna. Kirli suyunu kuma vereceğim. Aynen öyle bir deneme olacak başına. Önce bunu bir kurun. Lan yanlış yere dur. Dur bunu buraya kursan. Bunu da şöyle yanına atabiliyor musun? Atıyorsun da Bunun yüksekliği bir kare de aşağıda olsa daha mı iyi olur? Olur be böyle. Borular ama üstünden üste geçmesin diye diyordum ben de. Kazı verin ya kazmışken. Bir kare daha aşağı gidin hadi. Hatta bir de yana gidin. Virüsler dibimizde. Şurada virüs var abi. Burayı kazdığımda sıkıntı olacak mı? Burayı kazmasın hadi. Sola doğru gittik biraz. Buralarda klor var, hidrojen var. Kirli sular var. Acaba kirli suya ben virüssüz erişebiliyor muyum? Tam şu aradan da olmuyor ki. Şuradan erişirim de buradan <laughs> başı akar yani. Şunu erişebiliyorum ama abi yan üstünden geçemiyorum ki. Kirli suya da erişip ne yapacaksın? Bina kaynaklara sahip değil deyip duruyor ya. Güzel güzel, burayı kazdınız siz, kazdınız. Şimdi oksijenden bir tane şundan atın buraya, tamam mı? Bir tane de su süzgecinden atın buraya. Bunun bir denemesini yapalım. Ya bunun direkt temiz suyunu şu aradan pompalayıveririz şuradan da. Kirli suyu da şunun bir yerden kirli suyu alması gerekiyor. Bundan alacak aynen. Şimdi bu ikisi de güç istiyor, tamam mı? Önemli olan bu ikisine şuradan gücü ver şöyle. Şöyle gel. Şuna ver şuradan. Buna da buradan ver. Burası bir deneme yeri. Güçleri geliyor. Sonra bunlar tesisat. Şimdi bunlar buradan bana temiz su gelmesi lazım diyor kardeşim diyor. Sana güzel kardeşim buradan temiz suyu şöyle veririz biz. Şuraya merdiven atalım da onu inşa edebilsinler. Ortalık iyice karışacak <laughs> şimdi. Ondan sonra bu diyor ki ben kirli suyumu nereye atayım diyor. Sen kirli suyunu şunu at. Bunu da biraz süzülsün. Ondan sonra bu da temiz suyunu çevirip bunu atacağız. Şurayı yık. Sonra bunun mantıken dönüp durması lazım. Su yok olmuyorsa tabii. Tabii önce gücün falan da gelmesi lazım. Burada bir nefeslenip şundan yapıyorlar. Güzel yavrum güzel bak. Orayı bitirdiniz. Şurası kaldı. Şurayı bir bitir. Şu anda yetenek puanı vermediklerim mi varmış? Aynen. Bunlar nereden yetenek alıyor ya? Mesela Parnex senin kıdemli inşaatçı yapabiliyorum seni. Ne yapabiliyorsun? Binaları yık mı? Yıkamıyor muydun zaten? Hmm, taşımayı da yapması gerekiyor ki şunu yapsın. Vay. Abi Arif'in inşaatı da gelişmiş. Arif'in inşaata da vereyim. Efe ya şimdi belli başlı şeyleri yapması gereken biri çıkar filan sonra. Efe'yi çok yere dağıtmışız abi. <laughs> Evet. Efe o yüzden seni gelişmiş tıbbi bakıma değil de dekoraya vereceğim bir tane. Gamze'yi de hayvancılığa vereceğim ya. Yani burayı sevmediğini biliyorum ama birinin bunu yapması lazım. Seni yemeğe de vermem lazımdı ama yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle. Nitelik artışı yaşamış abi. He, sırılsıklanmış şu anda. Bak bu şu anda bitti değil mi? Ama buna su pompalanıyor mu? Ha, şu boru var abi. Bu boruyu atmamışlar daha. Şuraya bir kazın da buraya bir boru atın be. <laughs> Sen ne yapıyorsun suyun içinde ya? Buraya geldi kendini alkışladı geri gidiyor. Tesisatta bir boru kaldı abi. Bir boru buna gelecek. Buradan buna çıkacak. Birazcık bir dönse bunu sonra geri bağlayacağım ben buna. Ama içinde su oluyor mu işte ya? O önemli. Hatta bunu şimdiden getireyim ya şöyle. Bunu... Aa, oluyor mu ki böyle bir şey? Şuradaki suyu hiç var ya mahvetmek istemiyorum ama deneyeceğiz. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin ya. Abi şuna ulaşamıyorsunuz değil mi siz? Olabilir. Dur bakayım. Son bunu atacaklar. Ondan sonra takip etmek lazım. Yiyeceğe bu arada yaratık tuzağı gelmiş. Balık tuzağı gelmiş. Otomasyona da yaratık sensörü gelmiş. Şunu attıklarında göreceğiz abi neyin ne olduğunu. Bir tek o kaldı çünkü. Bu bir kere çalışırsa burayı ellemeyeceğim ya. Böyle dönsün kendi halinde. Geliyorlar bak, geliyorlar. Geliyorlar. Hadi bakayım. Onu attı abi. Su geliyor şu anda. Su geliyor şu anda, güzel. Su bunu çalıştırıyor. Pis su buraya gidiyor. Pis su buraya gidiyor. Bu çalışıyor. Ve suyu geri gönderiyor mu? Şu anda ihtiyaç fazlası su kaldı diyor. Güzel. O zaman şunu bir yıksanıza. Onu bir yıkın bakayım, bakalım dönüyor mu? Bir dakika. Güzel, onu yıkmaya geldi. O yıkıldı abi.
O yıkıldı ama bu su dönüyor şu anda. Buraya su doluyor ama. Şu boruda kalan su yere mi aktı acaba, ne oldu? Bak şu anda çalışıyor abi bu. Bu da çalışıyor. Buradan oksijen üretiliyor abi. Tertemiz. Tertemiz. Şu, yüksel <laughs> şu su yükselir mi bilmiyorum. Ama yüksel. Buradan azıcık bir suyu verdik. Bunu devir daime soktuk mu şu anda? Olduysa eğer muazzam. Dur bakayım, buraya birisi gelmiş. Hemen bakıyoruz. beş güç dört hayvancılık diyor. Normalde var ya çok işime yarardın ya. Gerçekten çok işime yarardın. Bir bilim, iki tarım, bir aşçılık diyor. Hmm. Abi burada omlet var. Bizimkiler bunu iki günde yerler. Ya da bakır diyor. Bakırı ver abi. Yani bit somunu yesinler birazcık. Ama en azından elimizde bakırımız olsun. Bakır lazım olabilir. Abi bu su artacak mı artmayacak mı tam emin değilim. Yani bu su herhalde şu borudan ilk gelen suyu yere aktı sanırım. Öyle bir şey olmuş olabilir. Ya da şurayı patlattım ya, burada son kalan sular böyle akmaya buraya devam etmiş olabilir. Bu su da kirli gibi durmuyor abi. Yani kirli su yazmıyor yani. Su yazıyor sadece. Ama burayı bir devir daime sokmuş olmak güzel. Şun, şunda niye sıkıntı çıktı? Çünkü artık buralarda oksijen var abi. Aşağıdan bir üretim var artık. Yani karbondioksit alan çok az ya. E bu niye durdu şimdi? Kumun mu bitti senin hocam? Ya bunu arada kumu yükleriz. Var mı şu an üstünde kum? Kum bende çok. Ne ara çalışıyor bilmiyorum ben ya. Şuralara süpürün ama ya. Arada bir su atıyor abi oraya. Ha şu anda ortamda karbondioksit yok değil mi? Karbondioksit olmayınca çalışmıyor bu. E ne yapayım abi? En aşağıdasın sen ya. Bütün karbondioksitin buraya çökmesi lazım. Sana çökmüyor ki. Şuraya çökmüş. Abi yani burada karbondioksit yok ulan. Harbi karbondioksit kalmadı. O sorunu iyi çözmüşüm gibi geldi bana. Şuraya bir karo attık mıydı? Tamamdır. Neyse abi güç sorununu çözdük. Burada böyle bir devir daim oluşturduk. Arada buraya karbondioksit geldikçe bunlar çalışır artık. Ne diyeyim yani. Bazen yolluyor bir şey. <laughs> Moralim bozdu karbondioksitin olmaması. Çalışırken görmek hoşuma gitmişti. Abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm güç sorununu bence birazcık çözdük. Şuradan gelen çipi buraya yüklemek mesela. Burayı dokuz yüz watt'a çıkarmak. dokuz yüze çıktı mı şu anda tam emin değilim ya. Böyle olması lazım. Buna çip taktılar ya. Üretilen güç dört yüz diyor lan bu. Yani yemekle ilgili bir sorunumuz yok şu anda. Oksijenle ilgili bir sorunumuz yok. Buralar abi buralar neyse bir şey demiyorum. O zaman diğer bölüm şurada. Bunu besleyebilmek için kömür lazım. Şu nerede o hayvan abi? Şurada vardı bir tane. Kaybolmuş ya. Bazen kayboluyor, bir yerlere gidiyorlar. Heh şunlar. Bunlardan yakalayacağız. Artık orası nasıl olur bakacağım ben. Onları buraya, burada onlara bir yaşam alanı yapacağız. Kömür çıkarsınlar çünkü kömür lazım, kömür bitiyor. Şu anda bizi bayağı bir idare edecek kadar var gibi geldi bana ama. Belki hayvancılık yapar. Artı şuradaki suyu da şuraya doldurabilirim ya. Çünkü buralar değerlendirebilir alanlar abi yani. Burada karbondioksit varmış ama burada virüs yok. Sıcaklık da yok. Yani buraya şöyle bir iki oda daha gider çünkü bunun üstüne. Da üçe bile zorlarız bir şekilde. Evet şuradan kazmaya devam edebilirim. Şuradaki şu bakırları falan da alırım. Burada da kömür var. Ondan sonra bakacağız artık. Neyse. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.